İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok. Sesimiz ve sözümüz bir yürüyoruz. Ne rüzgarın soğuğu üşütüyor bizi, ne tozlarla kaplanmış gökyüzü boğuyor sesimizi.
İçinde bir kaygı, bin bir soruyla bitmemiş bir şarkı, dudağında bir yarım ezgi. Sığınmak şarkılara sığınmak bir ömür boyu. Gözlerin bir çığlık, bir yaralı haykırış. Gözlerin bu gece çok uzaktan geçen bir gemi. Ellerin bir martı, telaşlı ve ürkek.
Olarak seni ellerimizle yeniden kuracağız. Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok.
Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok. Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok.
Yitirdiğimiz bütün canlarımız için buradayız. Hatice Can, Mithat Can için buradayız.
Ne yazık ki iki bin yirmi üç altı Şubat günü, tam iki sene önce bugün onları kaybettik. Ama sadece onları değil, aynı binada yaşayan toplamda otuz iki kişiyi, ama sadece onları değil, Antakya'da yaşayan binlerce kişiyi, ama sadece onları değil, ülkemizin on bir ilinde binlerce kişiyi aynı bu depremde hep beraber kaybettik. Acıyı sağaltmak için, o acımızı bir nebze olsun hafifletmek için adaletin tecelli ettiğini görmek istiyoruz. Eğer adalet yerine gelirse, eğer failler, eğer bu yıkımda sorumluluğu olanlar, ihmali olanlar, denetim görevini yapmayanlar ve kar ve rant hırsıyla İşlerini düzgün yapmayanlar cezalandırılırsa aslında insanların acıları bir nebze hafifler. Ama ne yazık ki iki sene sonra biz deprem yargılamalarında, ceza dosyalarında bunu göremiyoruz.
Sevgili Mithat Can ve Hatice Can'la yolu her devrimcinin yolu kesişmiştir. Antakya'da, Hatay'da, Türkiye'de insan hakları mücadelesi, devrimci mücadele, sosyalist mücadele veren birçok insanın yolu kesişmiştir kendileriyle. Antakya'da bütün devrimcilerin avukatlığını yapan, onlara aynı zamanda avukatlığın yanı sıra İnsan Hakları Derneği'nde çok önemli yol ve rehber sunanlardı. Her ikisi çok emektardı ve onların şahsında yitirdiğimiz bütün yoldaşlarımızı, bu depremde yitirdiğimiz bütün canları bir kez daha saygıyla anıyorum. Yitirdiğimiz canlar için adalet arayanlar, kentimiz için adalet arayan bütün canlarla beraber biz kendimizi de kentimizi de yeniden, yeniden kuracağız. Ve yeniden Antakya bütün farklı halkların ve inançların, ezanın, çanın, havzanın, Hazreti Hızır Türbesi'nin bir arada yaşadığı bir kent olmaya devam edecek.
Ölülerimiz için saygı duruşu.
Zaten bir dakika kaldı artık ya. Yeter. Yani bir dakika nereye kadar gideceğiz? Bırakın ya.
Gelecek yıl görüşeceğiz, gelecek yıl.